Hale getirmek önemli arkadaşlar. Peki birey toplumsal pek çok etken var dedik.
Onu veriyor şimdi. Hemen.
Şimdi sağlık göstergesi neye yarar? Bir sağlık olayının boyutunu anlamaya yarar mesela. Dedim gözlüklü.
Biri de artıyor.
Tabii ne oldu? Gözlüklü sayısı örneğin.
Yüzde artıyor.
Başka ne diyebiliriz?
Yüzde
Cinsiyet faktöründen bahsedebiliriz. Başka yaş dağılımından bahsedebiliriz. Başka en sık görülen hastalıktan bahsedebiliriz. Bu ülkede en sık görülen hastalık, başka ülkede Avrupa'da en sık görülen hastalık mesela. Peki olayın boyutunu anlamamıza yarar. Değişimi anlar, değil mi? Mesela yıllar içerisindeki gözlüklü oranına bakarız. Ya da sigara kullanım oranına bak. Yıllar içerisinde azalıyor mu, artıyor mu? Herhangi bir oran. Biz neye baktık? Bebek ölümü yıllara göre tek bir bölge, tek bir olay ama yıllara göre baktık, değil mi? Azalmasını, artmasını inceledik. Başka ne yapacağız? Toplumlar arası karşılaştırma. Suriye'de böyle, Ankara'da böyle, Türkiye'de böyle diyoruz mesela, değil mi? Ülkeler arası, bölgeler arası karşılaştırmaya bakıyoruz. Burada. Peki ne olmalı? Bu standartlara sahip olmalı. Yani doğru, güvenilir standart, geçerli, objektif, hassas, spesifik olmalı arkadaşlar. İlk de frekans. Sadece vaka sayısını gösterir. Vaka sayısı tek başına bir şey ifade eder mi? Çoğu zaman hiçbir şey ifade etmez ama ifade ettiği durumlar var. Mesela sık az görülen bir hastalık olsun. Az görülen hastalıklar da önemlidir. Mesela biz bunu hiç gördünüz mü? Siz bunu takip ediyor muydunuz? Pandemi döneminde bizim bakan vaka sayısını veriyordu mesela. Bugünkü vaka 1815 mesela. Ne zaman? 29 Mart. Peki Temmuz'da ne olmuş? Bakın vaka sayısı verdi. Yani frekans verdi. Frekans. Biz frekansa sıklık diyoruz arkadaşlar. Frekans verdi. Tamam mı? Sayı verdi. Bak 1800 oran vermedi. Ne oldu? Şu kadar test pozitif çıktı. Şu, ama ben şunu istiyordum hep bakandan, yapmadı. Oran ver. Yüzde kaçı pozitif çıktı arkadaş? Kaç test yaptı? 26 bini pozitif çıktı. Belki o gün 2 milyon test yaptık. %1'i pozitif çıktı belki. Belki o gün 40 bin yapsa 40 binde mi 26 bin pozitif çıktı? 2 milyonda mı çıktı? Önemli değil mi sizce? Değil mi? Kaç test ama hep sayı verdi. Sayı arttı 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 ama yapılan test de artıyor belki, değil mi? Ne kadar çok test yap o kadar da pozitif çıkıyor. Yani burada garip bir pandemi yönetimi izledik biz Türkiye olarak. Teşekkür ediyorum. Elinize sağlık. Kusura bakmayın arkadaşlar. Hemen konuştum ki ne? Devam ettim. Peki frekans bazen de değerli. Neden değerli? Az görülen. Mesela bir tane kuduz vakası olsa bir tanesi bile değerli. Değil mi? Çünkü olmamalı. Beklemiyoruz. Bir tane kuduz vakası çıksa ya da bir tane tüberküloz Türkiye için kıymetli. Burası için Afrika'ya gittim yazın Haziran'da bir küçük bir ülkeye. Görmediğim kadar tüberküloz, malaria, sıtma hastası, görmediğim kadar HIV hastası gördüm. Görmediğim kadar malnütrisyon gördüm mesela. Türkiye'de bir tane, duydunuz mu malnütrisyonu? Kim duydu?
Beslenme bozukluğuna bağlı bir hastalık değil mi? Mesela malnütrisyon. Ne anladınız? Nütrisyon, beslenme, malnütrisyon, beslenme bozukluğu. Burada bir tane bile belki malnütrisyon kıymetliyken bak 2, 3, 5 olması, bak sayı artıyor. Öbür tarafta zaten %20-30'u, öbür tarafta bir anlamı yok. Ama bazen değerli, mesela geçtim. Sayılar çok bir şey ifade etmeyebilir. Tamam, onu gördük, anladık. Peki her zaman değişimi göstermeyebiliyor. Karşılaştırma için yetersiz kalabiliyor arkadaşlar. O yüzden biz ne kullanıyoruz? Epidemiyolojik ölçütler kullanıyoruz. Mesela oran kullanıyoruz. Oran nedir? B'nin A'ya oranı mesela. B'nin A'ya oranı. Hipertansiyon hastalarının sağlamlara oranı mesela. Kullanabilir miyiz? Kullanabiliriz. Ya da kızların erkeklere oranı. Değil mi? Burada yaklaşık öyle değil mi? Kızlar B olsun, erkekler. Kızların erkeklere oranı. Peki bir de orantı var. Orantı ne? Kızların tamamına oranı. Mesela burada kaç kız var? Atıyorum tamam. 10 kız var, 40 erkek var. Kızların erkeklere oranı kaç?
1 bölü 4. %20.
Yok, kızların erkeklere oranı 10 bölü 40. %25 değil mi? Kızların sınıfı oranı %20 mesela. Bu ne oldu? Birinde oran, birinde orantı aldık. Değil mi? Arada bir fark var biliyorsunuz. Oran orantı. B bölü A artı B. Sınıfın tamamının oranı. Biz genelde bunu orantıyı kullanırız. Tamam mı arkadaşlar? Peki bunu nerede kullandık? Yüzde kullandık bakın biz. Dedik aşılama oranı kullandık biz. Aşılama. Dedik ki şu Ankara'nın şu kadar aşılanmış. İşte ne bileyim Kilis nerede? Kilis nerede ya?
Yok.
Şu mu? Kilis'in şu kadarı aşılanmış. Ne bileyim işte Kahramanmaraş'ın şu kadarı, Ankara şurada, İstanbul değil mi? Şu kadar aşılanmış. Oran kullandık burada da. Yüzde kullandık arkadaşlar. Bir de hız var. Hız ne? Bebek ölüm hızı. Hatırlayın az önce ne dedim? Anne ölüm oranı, bebek ölüm hızı. Bakın farklı şeyler kullandık. Burada hız kullanıyoruz. Bu genelde hızı binde, 100 binde. Ne dedik? Anne ölüm oranı 100 binde 12 dedik. Bebek ölüm hızı binde 9 dedik mesela. Burada hep K katsayı kullanırız arkadaşlar. 100 bin, 10 bin, 1000 gibi katsayı kullanırız arkadaşlar. Mesela aşılanma hızı. Hız kullandık bak. Aşılanma hızı. Mesela BCG nedir? Verem aşısı, tüberküloz aşısı. Bakın 2002'de %77'ymiş aşılanma hızı. Aşı olanların neydi? Hız kullandığımıza göre bakın hız kullandığımıza göre aşı olanların olmayanlar oranı mı arkadaşlar?
Nedir? %77. Sonra bu artmış, artmış, artmış. 2017'de düşmüş. Şu anda 96 falan. Daha da düşük. 95'lere geriledik şu an. Aşılama biraz sıkıntıya girmeye başladı Türkiye'de. Kızamık aynı şekilde. Bakın aşı hızı kullanmışız burada. Neydi? Oran orantı hız çarpı K. Bakın. Yüzde. Bak burada yüzde aldık ama. Bebek ölümünde binde alacağız. Anne ölümünde 100 bindeyi alacağız arkadaşlar. Tamam mı? Peki şunu bitiyor. Efendim. Tam şurada ara vereceğiz. Bu bitecek, ara vereceğiz. Bak tam şurada ara vereceğiz. Tamam mı? Önemli bir yerde bırakıyorum. Bebek neydi? 0-365 güne bebek diyoruz. Yeni doğan kaç gündür? 0-28 30 gün. Tamam. Peki 4 hafta yazar. 4 hafta 28 gün ya. Yani o değişir. Mesela yeni doğana bazen 30. gün kalır ama 31. gün almazlar. Tamam mı? Yeni doğan. Peki erken yeni doğan 0-7 gün. Geç yeni doğan 0-28 gün. Çocuk 0-18. Gebe ne peki? Gebe. Gebelik ne zaman biter? Doğumla biter değil mi? Doğum 38-42 arası doğumla biter vesaire. Anne neye diyoruz? Halk sağlığı terminolojisinde. Anne ölümü neye diyoruz? Ana rahmine düşmüşse bebek artık o annedir. Kaç haftalıkken tespit edebiliriz biz en erken? Ultrasonla 5-6 hafta. İşte idrar tahlilinde yaklaşık işte 8, 12, 10. Haftalarda falan bulunur değil mi? Ultrason dışarıdan ne zaman görünür belli olur. İşte yaklaşık 12-14 hafta. Ama ana rahmine düştüğü andan itibaren bizim için annedir o. Terminolojide. Ölü doğum nedir? İntrauterin 28. gebelik haftasından sonra fetüste ya da doğum esnasında ölmesi. Düşük ne peki? Düşükte 20. haftadan önce olursa düşük diyoruz arkadaşlar. 28 hafta civarında doğarsa, biz doğup da ölmüşse nefes alması yeter. Nefes almışsa biz ona artık ölü doğum diyoruz arkadaşlar. 28 haftadan sonra. Tamam mı? Doğum ya da travay esnasında ölmesi haline diyoruz arkadaşlar. 11'de gelelim. 5 dakika ara verelim. Oldu mu? Daha dersimiz uzun.